Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında, tam ölçü, çıtır çıtır bir lokma tarifim olacak. Sesi buyurun dinleyelim. Gördüğünüz gibi çok fazla söze gerek yok. Ramazan'da iftar sofralarına veya kandil günlerinde istediğiniz zaman yapabileceğiniz tam ölçü tarifimize hemen geçiyorum. 4 su bardağı dolusu unumuzu uygun bir yoğurma kabına alarak üzerine 1,5 yemek kaşığı toz şeker ve 1 fiske de tuz ekleyelim. Yarım pakette yaş mayayı uygun bir bardağa alarak üzerine el yakmayacak ısıda su bardağının yarısına gelinceye kadar su ekleyerek güzelce çırpalım ve mayanın erimesini sağlayalım. Erittiğimiz mayayı da unun üzerine boşalttıktan sonra toplamda 2,5 su bardağı da su ilave edelim. Suyun ısısı dediğim gibi el yakmayacak derecede olmalı. Ilıktan bir tık daha sıcağa yakın olmasını istiyorum. Suyun tamamını da ekledikten sonra uygun bir tahta kaşık yardımıyla tamamen özleşinceye kadar karıştıralım. Hamurumuzu iyice çırptıktan sonra bu şekilde bir kıvam alacaktır. Şimdi üzerini uygun bir tabakla veya herhangi bir şeyle kapatalım ve yarım saat 40 dakika kadar mayalanmaya bırakalım. Ben hemen mayalanmış haliyle devam ediyorum. İlk yarım saatin sonrasında bu şekilde puf puf yumuşacık hamurumuz artık hazır olacaktır. Şimdi sizlere hemen göstereyim ne kadar güzel olduğunu da hamurumuzun, hem de kıvamını daha net görmüş olun. Çok katı olmasını istemiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tam vermiş olduğum ölçüleri uygularsanız tam sonuç alacaksınız. Hamurumuz hazır olduğuna göre şimdi sıkma torbasına alabiliriz. Elinizin altında sıkma torbanız yoksa herhangi bu şekilde bir kilitli poşetten de faydalanabilirsiniz. Fikir vermek açısından ben bu şekilde kullandım bu defa. Hamurumuzu kaşıktan faydalanarak bu şekilde içerisine birazcık koyalım. Daha sonrasında ocak başına geçelim.
Yapışmaz yayvan bir tavayı ateşe alalım. İçerisine bolca sıvı yağ ekleyelim. Bir de makasa ihtiyacımız olacak. Makasla torbamızın uç kısmını birazcık kestikten sonra artık hamurumuzu şekillendirebiliriz bu şekilde. İstediğiniz şekil ve büyüklükte yapabilirsiniz. Ben bu şekilde minik minik lokmalar hazırlamak istedim. Şimdi sizlere lokma yaparken çıtır çıtır olması için dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktasını vermek istiyorum. Bu aşamada sıvı yağın ısısı çok çok önemli arkadaşlarım. Çok sıcak yağ direkt koyarsanız hem şekil bozukluğu olacaktır hem de dışı hemen kızararak içi çiğ kalacak ve lokmalarınız yumuşacık olacaktır arkadaşlar. Tam soğukta olmasını istemiyoruz ama şöyle el yakmayacak ısıda olursa yavaş yavaş kısık ateşte bu şekilde sürekli ileri geri hareket ettirerek de pişirirseniz gayet güzel çıtır çıtır lokmalarınız olacaktır. Bu şekilde hamurları döktükten sonra uygun bir kevgir yardımıyla sürekli olarak hareket ettirerek her tarafının eşit oranda kızarmasını sağlayalım. Kızartma işlemini de ocağın en küçük bölümünde yaparsanız çok daha iyi sonuç alacaksınız. İçin için yavaşça pişeceği için çıtır çıtır da olacaktır. Bu şekilde devamlı hareket ettirerek kıpkırmızı oluncaya kadar kızartalım. Daha az kızartırsanız şerbete girince daha da sararacağı için biraz fazla kızartmanızı tavsiye ederim bu aşamada. Eğer bu haliyle alırsanız şerbete girince çok daha sarı bir görüntü alacaktır. Bu şekilde nar gibi kızartmanızı tavsiye ederim. Güzelce kızartmış olduğumuz lokmaları kevgirle alarak soğuk şerbetin içerisine boşaltalım. Tamamını soğuk şerbetin içerisine aldıktan sonra tavamıza yeni lokmaları dökünceye kadar diğerlerinin şerbette kalmasını sağlayalım. Çok fazla uzun uzun şerbette kalmasına müsaade etmeyelim. Tekrar bir kevgir yardımıyla bu şekilde lokmaların şerbetin içerisine girmesini sağladıktan sonra tavamıza yağın içerisine tekrardan lokma dökünceye kadar bir 2-3 dakika kadar şerbet içerisinde kalması yeterli olacaktır. Uzun süre şerbetin içerisinde kalırsa yumuşayacaktır arkadaşlarım dediğim gibi. Şimdi hemen lokma dökümüyle devam edelim.
Ve yine dökmüş olduğumuz lokmaları da kevgirle sürekli hareket ettirerek kızarmasını sağlayalım. Bir diğer tarafta da şerbet içinde bekleyen lokmalarımızı geniş bir tabağa alalım. Şerbetten çıkardığınız lokmaları da üst üste almamaya gayret edin. Uygun bir tabağa, dediğim gibi yayvan bir tabağa geniş bir şekilde üst üste gelmeyecek şekilde alırsanız çok daha çıtır çıtır olacaktır. İkinci tur hamurumu da kızartırken ben hızlandırılmış olarak geçirmek istiyorum bu aşamayı, sizleri çok fazla sıkmamak adına. Yine bu aşamada lütfen tarifimi denemek isteyen arkadaşlarım videoma beğeni bırakmayı unutmayın. Hamurumuz bitinceye kadar vermiş olduğum tüm püf noktalarına dikkat ederek lokmalarımızı kızartmaya devam edelim. Ayrıca bu aşamadayken hemen şerbetine de değinmek istiyorum. Şerbetini önceden hazırlayıp soğuttuğum için o kısmı çekemedim. Tüm malzeme listesini diğer videolarımda olduğu gibi açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Ancak hemen şerbetinin püf noktalarını buradan sizlere sesli olarak da söylemek istedim. Vermiş olduğum bu hamura tam yetecek şekilde ölçüm veriyorum şerbeti arkadaşlar. 3 su bardağı toz şeker ile 2,5 su bardağı suyu uygun bir tencereye alarak en az 20 dakika kadar kaynatalım. Birkaç damla da limon suyu eklemeyi unutmayalım. Kaynattığımız şerbeti de iyice soğuyuncaya kadar dinlendirelim ve daha sonrasında lokma dökmeye başlayalım. Dediğim gibi lokmaların direkt soğuk şerbetin içerisine atılması gerekiyor. Ve şimdi hemen sizleri sıkmamak için burayı hızlı olarak geçirmek istiyorum ve sunumla devam edelim. Diğer taraftaki şerbet içerisinde bekleyen lokmalarımı da yakından sizlere daha detaylı çekmek istiyorum. Hem de şerbetin kıvamında görün diye. Gördüğünüz gibi gayet güzel görünüyor. Şimdi üst üste gelmeyecek şekilde yine devam edelim servis tabağına almaya. İsterseniz üstüne serviste çikolata da dökebilirsiniz. Ben yeşil fıstıktan faydalandım bu anlamda. Yeşil fıstıkla süsleyerek servise hazırlayalım. Instagram sayfamda da oldukça talep gören lokma tarifim artık sizlerle. Lütfen denemeyi unutmayın. Denedikten sonra da fikirlerinizi yorum kısmından bekliyor olacağım.
Ayrıca bu tarifi denemesini istediğiniz arkadaşlarınız da varsa videonun altındaki paylaş butonu üzerinden rahatlıkla gönderebilirsiniz. Lokmamın çıtırtıları eşliğinde veda edeyim. Bir başka tarifte görüşünceye dek afiyetle kalın.